Hareket eden her canlıyı bir çeşit sudan yaratmıştır. Onlardan kimi karnı üstünde sürünür, kimi iki ayak üstünde yürür, kimi dört ayak üstünde yürür. Allah dilediğine dilediği şekilde yaratır. Allah'ın kudreti muhakkak ki her şeye yeter. Nur Suresi 43-45. Sadakallahul azim. İşte şu ayet mucizat-ı rububiyetin, Allah'ın terbiye ediciliğinin mucizeliğini en mühimlerinden ve hazine-i rahmetin en acip perdesi olan bulutların teşkilatında yağmur yağdırmaktaki tasarrufat-ı acibeyi, acip tasarrufu beyan ederken güya bulutun eczaları cevvi havada dağılıp saklandığı vakit istirahate giden nefarat misüllü, istirahate giden askerler gibi bir boru sesiyle toplandığı gibi emri ilahi ile ilahi emir ile toplanır. Bulut teşkil eder.